Bugün Aslan Silah Castello ile birlikteyiz. Burada aslında çok aşina olduğumuz, tipine aşina olduğumuz 12 kalibreleri görünce bunları mutlaka çekelim istedik. Çünkü gerçekten farklılar. Bunların adı CSR diye geçiyor. CSR 12. 12 deyince zaten biliyorsunuz Türkiye'de oldukça fazla bir know-how var. Artık bunu Türkler çok iyi üretiyor. Üretim Konya'da. Şimdi silahla ilgili daha fazla bilgi almak için mikrofonu Mustafa'ya uzatıyorum. Mustafa, şunu şimdi şöyle takıyorum ve seni tüfeklerle baş başa bırakıyorum.
Tabii. Kendim taktik atıcıyım. Normalde çoğu kişi beni KDH Taktikal olarak zaten tanıyor. Bu silahımız da CSR 12, Amerika'nın piyade tüfeği olan Scarlet'in klonu ve hafifletilmiş versiyonu. Şöyle söyleyeyim, 12 kalibre silahlarda biz çoğunlukla hani Yivli'den 12'ye dönüldüğü vakit silahta bir ağırlık oluyor. Onu hafifletmek için polimer bir gövdeye sahip. Aynı zamanda mekanizma sistemi hem şu şekilde kurma koluyla birlikte sağlı sollu 3 noktadan takılabiliyor. Hem mekanizma üzerine hem sağlı sollu vaziyette takılabiliyor. Hem hafif, oldukça ergonomik, çift taraflı, emniyet gördüğünüz gibi. Aynı zamanda bu da taktik atıcılar da genellikle bu çok takılmaya yaşayabiliyorlar üstlerinde atış yaparken. Onun için burada da mekanizma düşürme mandalının oturabilmesi için bir yuvası var. Hadi bu da güzel bir şey. Ayrıca hani o da hoş bir durum. Aynı zamanda tüfeğimiz gördüğünüz gibi full Picatinny raylı, aşağıdan, üstten ve yanlardan yarım Picatinny raylı olmak üzere. Bu şekilde geliyor modelimiz. Normalde namlu giydirmemiz mevcut. Yani üzerinde klasik olarak namlu giydirme geliyor. Ama namlu giydirmenin haricinde kompansatörde takabiliyorsunuz.
Bunu bir görelim. Bunu bir görelim. Şarjör kapasitesi ne bunların?
Şarjör kapasitesi şöyle ki 5'li, 10'lu ve 2'li olaraktan ikili üzerinde gelir zaten. Kutu içerisinde de 5'li ve 10'lu da mevcut çıkıyor.
Bir de şu rengini göz görelim Mustafa.
Tabii Haki yeşil modeli bu da. Şu an şurası izleyicilerimizi aldatmasın. Şöyle bir durum var. Burası işlevi yok. Türkiye'de yasal olmadığı için, katlanır dipçik yasal olmadığı için sadece görünümü verildi. O yüzden hani izleyicilerimiz sakın <laughs> aldanmasınlar. Maalesef ülkemizde yasal değil böyle şeyler. Haki yeşilde aynı şekilde, yani farklılık yok. Bütün sistem aynı. Sadece renk olaraktan farklılıklar var. İçeri tarafta da farklı modeller yine, yani farklı renk seçenekleri, serkot seçenekleri mevcut. Yine isteğiniz olursa, isteğiniz doğrultusunda firmaya ulaşıp şöyle bir renk yapabilir misiniz dediğinizde firma eğer elinden gelen bir durumsa zaten onu yani hiç sorgulamadan yapar. Dipçik ayrıyeten normal plastik bir dipçik var. Yani kendi orijinal dipçik bu şekilde. Lakin eğer hani benim omzumu acıtıyor diyorsanız buradan kapağı söküp direktman bunu takabiliyorsunuz. Yani pedini takabiliyorsunuz. Ha, biz çok fazla kullanmıyoruz. Atışlarda biz sürekli geçiş yaptığımız için takılmaya yaşıyoruz bunlarda. O yüzden hani bu şekilde olması bizim için daha güzel oluyor.
Benim tüfek hakkında vereceğim bilgiler bu kadardı. Sizlerin eklemek istediği bir şey varsa.
Peki şu ana kadar ne kadar atış yaptın bununla?
Bununla ne kadar atış yaptım? 5000 atımı tamamlandı ama 5000 atımı ben kendim yapmadım. Silahın 5000 atımı tamamlandıktan sonra reklam çekimlerinde aşağı yukarı 1000'e yakın fişek atmışımdır.
Evet. Evet arkadaşlar. Farklı bir varyasyon. 12 kalibrede böyle bir şey görmemiştik. Görmüş olduk. Mutlaka inceleyin derim. Hem Mustafa'ya da buradan teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Castello Aslan Arms'ı değil mi?
Aslan Silah Castello.
Aslan Silah Castello. Evet arkadaşlar, görüşürüz.